Meme gitti tamam.
Ben...
Bak.
Ortalığı yıkarım lan.
Hayır, şöyle yap. Şöyle.
Muhittin. Oğlum bulaşıkları yıkar mısın lütfen? Canımın içi. Canım oğlum.
Sen bana, sen bana böyle mi diyorsun? Okey.
Oğlum patlatacaksın ya.
Güzel, yakışıyorsun David. <laughs> Kaldır kaldır yukarı çık. <laughs> Başlayabilirsin ne zaman hazırsan. Hadi. Hazır mı?
Arkadaşlar benim oğlum gerizekalı olduğu için balkondan çağırıyor taksiyi. Mükemmel bir akıl.
Oğlum bir altını bir şeyle bağlamak lazım. Ya böyle olmuyor. Gidiyor mu? Konuştuğun zaman aşağı.
Ne diyorum?
Unuttun mu?
Devam ediyorsun.
Repliği.
Ay, unuttun mu repliği?
Ay ben... Yok.
Yılan mısın oğlum? Hadi.
Kim geldi bu saatte? Tıp tıp. Oğlum git bak, ben bakamam şu an. Dizim başlıyor birazdan, kimseyle uğraşamam valla. Olmadı ki hiçbir şey anlaşılmadı. Gel lan buraya.
Güzel.
Sanki şey...
Çekime başla. Gel.
Çekmediniz mi demin? Bana bak kapat çeneni. Dur dur. Bana bak kes sesini yoksa gebertirim seni. Yeşil bu. Muhittin! Kahveye ocak. Ay.
Ocağa kahve koydum.
Kahveye ocak koy.
Hadi. Aa, düştüm anne.
Bu nasıl bir düşüş ya? İstiyorsan arkadan bir çarpı bakayım.
Ya.
<laughs>
Eller.
Muhittin!
Tamam.
Peki ben de yeter.
Gözüküyor musun?
Ben gözüküyorum. Ben hayatta bayağı iyi gözüküyorum.
Bakayım. Ha.
Bak şimdi bu çamaşırlardan artık ya. Ha, içine atmıyorum değil mi?
Pis pis kokuyorsunuz falan böyle. Tekrar.
Harbi pis kokuyor ya.
Tek. Aa! He. Böyle yapıyorsun.
Ay.
Dur. Bir dakika.
Ay.
Böyle.
Yo, para görmedim ben.
Böyle şöyle yapıyorsun. Yo, ben görmedim. Koy cebe. Bak. Başla.
Kesinlikle bu para bugün benim olacak.
Başla. Hadi. Öyle değil.
Ya bak kalksana bak sen, bak sen kalksana dedim, ben de kalksana dedim.
Tamam. <laughs> Bak bir şey söylesene.
Bir şey, ben mi söylüyorum bir şey?
Evet. Bir şey söylesene oğluna. Anladın mı? Böyle söyle.
Oğlum sana bir şey söylüyorum.
Hayır. Ya of, oğlum ya.
Ne?
Bak. Babası burada oturuyor ya.
Evet.
Babası burada oturunca şöyle söylüyorsun. Ya bir şey söylesene oğluna, kalk de artık. Saat kaç oldu?
Oğlum kalk. Kalk.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Benim oğlum var.
Ya oğlanın babası söyleyecek diyorum. Baba oturuyor burada.
Burada.
Hadi.
Oğlum sen bir ayaksın, şu oğluma söyle kalk.
Ya yok ya, böyle olmaz. Hadi.